Selam herkese. Hayat Bize Güzel kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yaz aylarının vazgeçilmezi olan evde limonata yapacağız. Bunun öncesinde ufak bir hazırlanışımız var. Onları da sizlere tarif edeceğiz ve bugün sizlere tansiyonu düşüren, bol soğuklu, bol buzlu ne yapacağız?
Limonata.
Çok sakin, gördünüz mü?
<laughs>
O kadar profesyonel, o kadar işinin ehli bir ustamızla ve karşınızda Akbel Şef, Akbelino.
Şimdi yaparken ne kadar işimin ehli olduğunu anlayacaklar.
Evet, Akbelino.
Çünkü neden diye sor.
Neden?
Ölçülerimiz yok.
O kadar işin ehli, o kadar prof.
<laughs>
Evet abiciğim, çay söyleyeyim abiciğim, başlıyoruz abiciğim. 3'e, 2'ye, 1'e, hadi abiciğim. Evet arkadaşlar, ilk aslında ekipman değil bu. Biz sadece ekstradan aldığımız bir cam kavanoz mu? Nasıl bir şey bu? Aslında musluklu kavanoz aldık. Biz bu ekstra yani, bunu hani olmasa da olur. Şimdi musluğunu takacağız. Şurada bir ufak bir deliği var ve musluk montajını gerçekleştireceğiz. Sonrasında yapım için burada hazırlamış olduğumuz çok güzel ve bir özel, Allah'ım neler neler limonlar limonlar, onlarla beraber hazırlığımıza başlayacağız. Önce musluk montajı. Hayradımız evet okeydir arkadaşlar. Şu an süper. Çok iyi. Tamamdır. Evet, ilk olarak dediğimiz gibi musluklu kavanozumuz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bassam halıyı akıtır herhalde.
Evet, yapma.
Ağzıma doğru şey yapayım. <laughs> Yas tıs tıs kıs kıs kıs.
Saçmalama diyecek.
Sıkı sıkı sıkı.
Söyleyeyim de bari.
Evet, tamam. Evet, musluklu damacanamız hazır. Bunun adı damacana olsun. Musluklu damacana. Tamam mı? Dondurulmuş limona ihtiyacımız varmış arkadaşlar. Önceden hazırlamış olduğumuz dondurulmuş limon. Bunları ne yapıyoruz? Nasıl donduruyoruz?
Yerlerine atıyorum ben sadece aralarını.
Ha, baş kısımları kesiliyor. Evet, atılıyor.
Sonra böyle şu parçalarda doğrayıp böyle.
Sonra ha, yani şöyle ufak ufak küp küp, küpe yakın.
Evet.
Böyle asimetrik olarak atıp donduruyoruz.
Şimdi de bir tane
Şimdi dondurulmuş limonları miksere mi koyuyoruz?
Aha.
Mikserimize yerleştiriyoruz arkadaşlar dondurulmuş limonlarımızı.
6 8 10
Yani mikserin içine arkadaşlar 2 limon parçalanmış halini yerleştirdik. Bu arada bütün limonları kabuğuyla beraber atıyoruz arkadaşlar miksere.
diyor. Aynen, kabuğunu kestiriyorlar. Bir şeyler yapıyorlar.
Ya biz kabuğuyla atıyoruz çünkü kabuğu o limonatayı içenler bilir. Hani o hafif boğazı yakan bir hafif bir ekşiliği oluyor ya. Onu sağlayan yapı ya kabuğuyla beraber.
Koy.
Vitamini kabuğunda dedik.
Ben kabuğuymuş, çekirdeğiymiş.
Kabuğunda abiciğim. Tamam abiciğim.
Hiçbirini ayırmadık.
Çekirdekmiş çünkü içine evet portakal koyanlar da oluyor.
Rendelemedik.
O ekşiliği hani acımtırak tadı verebilsin diye ama biz portakal da koymayacağız. Biz bildiğim böyle sadece limonata.
Sürekli portakal mortakal bulunmuyor. Sosyete tariflerine gerek yok.
Evet. Evet.
Benim de mantıklı bulduğum önce bir şekerle homojen hale getirmek.
Bir evet şekerle bir
O yüzden bir 2 yemek kaşığı kadar ben bir şeker koyacağım.
tabii şefim. 2 yemek kaşığı şeker koyduk arkadaşlar.
Blender'la yapıyorlar. Böyle rendeledikten sonra sulandırıp şöyle bir blender'dan geçiriyorlar. Ama o da bana biraz uğraştırmalı geldi.
Tamam. Süper.
Evet, tam bir püre haline geldi hemen hemen, değil mi? Doğru muyuz? Evet, çok iyi.
Çok güzel değil mi?
Bence de çok iyi. Küçükken çok şey yapardık biz. Buz parmak yerdik. Dondurma var ya, buz parmak şöyle. <laughs> Ondan mı yapsak acaba ya? Tam onun gibi kokuyor şu an böyle.
Şimdi bu şekerinden sonra ben biraz su ekliyorum.
Tamam, şekerden sonra homojen hale geldikten sonra biraz su ekliyormuşuz. Evet, biraz su ekledik.
Sonra
Bir daha mı karıştıracağız?
bir daha karıştıracağım. Bu sefer biraz daha şeker koyacağım ki şekerleri içinde erisin diye, hani blender'da kullanıyorum.
Şimdi totalde kaç yemek kaşığı koyduk?
2 tane 2 yemek kaşığı koydum.
2 yemek kaşığının üstüne bir şeker.
3 tane daha koyacağım.
Toplam 5 yemek kaşığı oldu o zaman.
Evet.
Tamam, 5 yemek kaşığı şeker olacak arkadaşlar şu an. Biz zaten sonunda söyleyeceğiz, yani çok şekerli ya da az şekerli olup olmadığını da söyleyeceğiz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Bir daha mı karıştıracağız? Şekeri çok iyi.
Şeker çok mu?
Evet. Sadece süzülmesi kalmış herhalde.
Süzülmesi kaldı. Şimdi suyunu ekledikten sonra ben süzme işini de kolaylaştırmak için sonra blenderdan geçiriyorum.
Tamam. Buyursunlar.
Ya daha doğrusu yaptıkça şimdi tanecikler biraz daha ezilecek, biraz daha ekşilik verecek ya.
Hı hı. Evet.
Ben öyle gözlemletiyorum. <laughs> Belki şeker ihtiyacı olur diye suyu tamken ben blenderdan geçiriyorum.
Tamam.
Bir de öyle bakarsın.
Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar. Şefimizin Anadolu tariflerinden gelen bir mutluluk haberiyle sizlerleyiz. Süzme işlemini tam bu anneanne tülbentiyle yapacağız. Tülbent. This is tülbent. Yıkanmış, kurulanmış, paklanmış ve ütülenmiş. Tülbent.
Tülbentin üstüne de şöyle bir süzgeç koyacağım. Çünkü burada tortusu birikiyor ya.
Yani nasıl Anadolu çözümü, nasıl? Nasıl? Evet.
Bu tortularını ayrı bir tabağa alıyorum ya da tekrar bunun içine buzla karıştırıp bir kere daha süzüyorum. Daha çok yapıyorum.
Aa, bu da mantıklı. Hiçbir malzeme boşa çıkmıyor arkadaşlar. Usta dediğin, şef dediğin malzeme arttırır arkadaşlar. Çok heyecanlandım.
Tabak ver bakalım bir tane, yerini biliyor musun? Al.
Derin tabak mı düz tabak mı şefim?
Derin.
Derin tabak buyursunlar şefim. Ben hazırım şefim. Evet abiciğim. Şimdi süzelim abiciğim.
Çekseydin ya diğerinden de.
Süzük işlemi gerçekleştiriyor abiciğim.
Bunun da haliyle gözenekleri de olduğu için bitene kadar farklı farklı yerlerini kullanacağım bezin.
Ellerimde çiçekler, kolunda bilezikler. Oy sana dolanayım, oy oy edibem. Nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler? Parmağında yüzükler, kolunda olmayan bilezikler. Oy sana dolanayım. <laughs> Bileziklerin nerede senin bileziklerin? Kız Sevda.
Cevap ver. Nerede?
<laughs> Çenen kopsun. Ama röportajımı bölüyorsun.
Daha kaç.
<laughs> İçime kobra Samet kaçtı. <laughs>
Komple posasını.
Bu ne bu? Şimdi kalan?
Bu en son kalan posası, bunda bir şey kullanmayacağız.
Posası. Posasından posuna ya <laughs> şirkef.
Öyle mi gerçekten?
Hayır tabii ki. Posasından pususuna ne lan? Arkadaşlar Akbel Şef'e ne söyleseniz inanabilir. Şu an o modda. Şu an saf modunu aktif etmiş. Saf modu açık.
Dansımı yapamıyorum şu an.
Ne dansın var? Senin bu şeye özel, şarkı özel dansın mı var?
Hayır, klasik dansım.
Klasik dansın. Klasik dansın nasıl? Göster. Ha. <laughs> Evet, Akbel'in gerçekten arkadaşlar klasik bir dansı var. Ne çalarsa çalsın. Ya Tarkan Kuzu Kuzu da çalsa hep bu. Anlat düğünümüzde nasıl oynadığını anlat. Düğünümüzde nasıl oynadın?
Günümüzde öyle oynamadım tabii ki.
Düğünümüzde birkaç figür daha ekledi mesela. Bunu dikine yaptı mesela. Şöyle şöyle. <laughs>
Evet. Ay taşıyor.
Taşıyor. Çok yaptık. Çok yaptık çünkü. Çok ordu doyuracağız.
Bak bakalım tadına.
Yine ben bakıyorum arkadaşlar. Sizin için ben bakıyorum. Ben bir denekim.
Bu bitecek.
Denekim. Denek. Gerçekten güzel.
Valla. 5 yemek kaşığı.
Şeker. Şeker oranı mükemmel. Gıcık yani o hafif yakması da çok iyi. Şu an acayip sevdim. Çok iyi.
Tamam.
Soğukluğu falan da gelince ya şu an tam soğuğa yakın ama biraz daha soğuk olsa yani bir dondurulmuş of süper olacak.
Tam dolaba girecek zaten.
Dolaptan sonra mükemmel.
O zaman bunları tekrar kullanacağımız için bidonumuzu alabiliriz.
Evet, hayradımızı doldurabiliriz arkadaşlar. Çok iyi. Gerçekten iyi. O zaman son artık ölçülere yakın şeyleri de söyleyelim. Çünkü ekleme yaptığımız yerler var. Ve videomuzu yavaştan sonlandıralım. Nasıl yaptık?
5 limon,
5 limon, dondurulmuş limon kabuğuyla beraber rendeledik, miksere koyduk. Evet.
13-14 yemek kaşığı şeker,
13-14 yemek kaşığı şeker.
Su. Bu 5 litre tam doldurmadı.
Yaklaşık evet.
Yani az önce şuradaydı işte.
Yaklaşık 3,5 litre falan işte. 3-3,5 litre falan işte yaklaşık olarak.
Ama bence bir tık daha koyulabilir. Daha doğrusu istenilen şekere göre ekleme.
Yani seyreltilip, aynen seyreltilip yoğun kıvam isteyenler az su kullanabilir.
Evet.
Ama bizim yakaladığımız kıvam ben gayet sevdim. Gayet güzel bir kıvamda.
Ha, sen bunu sevdiğin için böyle kaldı zaten.
Evet.
Ama bence püf noktası ne kadar çok şeyden robottan geçirdikten sonra blender'a geçirirsin o kadar çok açık renk bir sarı oluyor.
Ne? Yani tam o rengi mi yakalıyor, limon rengini?
Evet.
Doğru. Net artık şeylerimiz belli. Kriterler ve ölçüler belli.
Evet.
O zaman videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenip yorum yapmayı da unutmayalım. Kanalımıza hala abone olmayanlar ne yapsın?
Abone olsun.
Abone olsun, ne yapalım artık yani biz de yani. Ama biz videoyu çekerken gördüğünüz üzere eğlendik. Umarız izlerken sizler de eğlenirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben limonatamı içiyorum. Hadi bye. Güzel.
Tamam.
Vallahi güzel.
Ay daha içmeyeceğim ben diyetteyim.
Bunları koyacağım ama videoya.
Kolay.
Ben yaptım çünkü.
Diyet senin değil zaten.
<laughs>